Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Buz Diyarı M4'ün gitmesi haberiyle birlikte size bilgilendirme yapacağım. Bilmeyen arkadaşlar varsa Buz Diyarı M4 şu anda klasik sandıktan gitti. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Evet, birçoğu oyuncunun üzüldüğünü düşünüyorum Buz Diyarı M4'ün yani klasik sandıktan gitmesini. Belki bazı insanlar bende vardı falan diyebilir ama belki ikincisi çıkacaktı. 3 materyal alacaktınız falan. Ya öyle düşünürseniz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere klasik sandıkta yok. Şuralarda falan oluyordu Buz Diyarı M4 veya şuralardaydı. Tam hatırlamıyorum yerini. Silahların yanında oluyordu. Eskiden bunların yanında oluyor. Şu silahların yanında oluyordu ama şu an kaldırdılar bunu. Ya PUBG biraz oyuncuları yani yönelmeye başladı. Nasıl diyeyim? Oyuncular isteklerini biliyor. Ona göre davranıyor sürekli. Ona göre fiyatlar falan da biçiyor sandıklara falan. Nasıl hoşuna gideceğini bildiği için. Yani bütün silahları bir tutmuyor PUBG'nin sisteminde. Şimdi Buz Diyarı M416 gidecek. Ayın 22'sini falan bekliyorum. Yüksek bir ihtimal 22'si, aynen 22'si civarı. Yeni bir sandık gelecek. Ya klasik sandığa gelecek ya da başka özel bir sandığın içerisinde Buz Diyarı M416 gelecek. Yanında da Buz Diyarı AKM gelecek. Benim elimdeki AKM. Şurada göstereyim size. Atölyede de göstereyim. Şurada buradaki AK gelecek arkadaşlar. Bu AK gelecek. Ben 4 seviye yaptım. 4 seviyede bıraktım. Daha fazla materyal harcamaya gerek olmadığını düşünüyorum. Yani buraya kadar gelmenin anlamı olmadığını düşünüyorum. Ondan dolayı. Kişisel şeyler. Bu AKM gelecek ve Buz Diyarı M4 gelecek bunun yanında. Ama özel sandık mı, klasik sandık mı geleceği belli değil. Benim düşünceme göre özel sandığa gelecek. Yani özel bir sandığın içerisinde gelecek. Nasıl diyeyim? Ya özel sandıkta gelir ya da şey sandığında gelir. Neydi onun adı? Hani zamanda birkaç tane 5-6 tane böyle silahlar geliyor ya bir sandığın içerisinde. Unuttum onun adını. O sandığın içerisinde gelir. Var mı ondan bir tane bakayım? Yok, gözükmüyor. Ya o bir 5-6 tane silahla beraber de gelebilir. Kendileri direkt bir özel sandık veya özel bir sandığı falan da olabilir. Ama çark vesaire şey geleceğini düşünmüyorum. Çark içerisinde falan gelebileceğini düşünmüyorum. Ya beni biraz üzdü Buz Diyarı AK'nin gelmesi. Buz Diyarı M4'ün de buradan gitmesi üzdü. Yani yüksek bir ihtimal Buz Diyarı M4'ü almak için artık bayağı bir çabalamayı düşünüyorum. Buz Diyarı artık benim elime gelmesi gerektiğini düşünüyorum biraz da. Çünkü çok uzun zamandan beridir oynuyorum ve oyunu Buz Diyarım bir türlü yok. Hala biriktiriyorum. Baksanıza yani 300, 200 tane sandık yapmışım.
200-300 tane sandık yapmışım. Şimdi videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar bu gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden iyi seyirler.